Son yıllarda en çok konuşulan konu kanser hastalıkları ve bugün patoloji ve fitoterapi uzmanı Doktor Alptekin Şen'le beraberiz. Kanserle mücadele etme konusunda desteğinize her zaman ihtiyacımız var.
Mutlaka.
Son günlerde özellikle internet medyasında bir şeyler duymaya başladık. Kanser hastalığının gerçekten çözümü bulundu mu?
Evet. Şimdi kansere giden yolları keşfetmeye başladık. Bu bizim için çok büyük bir adım. Yani biz artık kanser tümör hücrelerini öldürmeyi değil, bu tümörün nasıl oluştuğunu anlamaya çalıştık ve bu çok büyük bir adım oldu. Burada şöyle bir çözüm geldi işin içine. In vitro çalışma. Yani in vitro çalışma dediğimiz bizim çalışmamız, tarzımız şu. Hücreleri birebir kültür ortamında karşılaştırıyoruz biz. Bunların üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bir hücre kanser hücresine dönüşürken e, belli adımlardan geçiyor, belli kavşaklardan, yollardan geçiyor. Kanser hücresine dönüşmüş bir hücreyi acaba bu yollardan geri götürerek tekrar normal hücreye dönüştürebilir miyiz? Yani kanser olmuş bir hücreyi tekrar bu yollardan geçirerek, yani bir nevi dejavu gibi bir şey bu. Eskiye dönüş. Ama çok önemli bir gelişmedir. Gerçekten son yılların belki de en önemli gelişmesi. E, bu gelişmeye ben fitoterapi açısından bir müjde daha vereyim.
Lütfen.
Şöyle bir gelişme daha var. E, rutenyum diye bir maden var. Bu madenle fitoterapötik ajanlarımız olan ısırgan otu ve karınca üzerinden oluşturulan sodyum format dediğimiz bir madde var. Bu iki maddeyi birleştirerek normal şu anda uygulanan kemoterapilerin elli kat üstün bir kemoterapetik ajan. Yani son yılların, son beş on yılın en önemli iki çalışmasıdır bunlar.
Muhteşem.
Rica ederim.
Fitoterapi olarak da demek ki.
Tabii.
Ya iyi ki geldiniz hocam bugün. Daha bugün gördüm biliyor musunuz?
Rica ederim.
Her yerde e, kanser artık e, yakında tarih olacak diye haberler var. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış. İnternet haberlerine de çok güvenemiyorum. O yüzden bu açıklamalar çok önemli.
Evet.
Peki şimdi siz aynı zamanda patolog, patoloji uzmanı da olduğunuz için en büyük korkumuzdur.
İnşallah. Evet.
Herhangi bir şey alındığı zaman vücuttan patolojiye gider.
<laughs> Doğru.
Allah'ım o gece bitmez herhalde. O günler bitmez. İyi sonuç gelsin diye.
Tabii. Cahide Hanım, zaten benim fitoterapi maceram e, patoloji uzmanlığımla direkt ilişkili. Şöyle ki, bizim halkımız biliyorsunuz e, doktor olduğunuzu sorduk, öğrendikten sonra size hemen şeyi sorarlar. Derler ki ne doktorusun? E, yani en kaba tabirle. Biz de buna bir cevap veririz. Ben patolojiyi açıklamak zorunda kaldığım durumlarda kanser araştırma uzmanı olduğumu söylediğimde ya bu kansere hala bir çare bulamadık mı hmm. sorusuyla çok sık karşılaşıyorum haklı olarak. E, tabii bu arkadaşlarımıza e, kanserin çok farklı mekanizmalarla olduğu gibi karmaşık şeyleri açıklamak yerine gerçekten bu konuda ben ne yapabilirim diyerek yola çıktım. O yüzden fitoterapi sertifikalarını, e, aromaterapi sertifikalarımı ve longevity e, uzmanlığını, ya daha doğrusu bunlarla ilgili sertifikaları aldım sonuçta.
E, longevity, uzun ömürlülük.
Diğerlerini anladık. Bu en son söylediğiniz longevity ne demek?
Aslında bu fitoterapiyle çok yakın ilişkili olan bir durum. Burada e, önemli olan şu. Şimdi hepimizin aslında belki buna kader de diyebiliriz. Yaşayacağımız süre ortalama doğumumuzla birlikte belli. Bunu yıllar önce saptamışlar. Yani herkesin aslında yüz yirmi yıllık bir ömrü var. Telomer uzunluğu üzerinden saptıyorlar bunları. Telomer dediğimiz şey de kromozomların ucunda bulunan ve bizim e, yaşamımızı sağlayan, ömrümüzün ne kadar uzun olduğunu gösteren bir gösterge.
Yani doğduğumuz anda telomerlerimiz ne kadar uzunsa o kadar uzun yaşayacağız.
Tabii o kadar uzun yaşıyoruz ama biz ziyan ettiğimiz için bunu Eyvallah. Ömrümüzü altmışlı yetmişli yıllara düşürüyoruz. Kanser belasına kapılıyoruz. Hmm. Bütün bunlar aslında büyük çapta bizim hatalarımızdan kaynaklanıyor. Tabii ki bizim hatalarımızdan kaynaklanmayan genetik kaynaklı kanserler de var. Ama burada bir sözü daha tekrarlamak istiyorum. Hmm. Genetikçiler çok seviyor bu lafı. Genetik şarjörü doldurur, tetiği çevresel faktörler çeker derler. Çok doğru bir söz. O kadar doğru bir söz ki
Yani belli bir genetikle dünyaya gelsek bile çevre bizi o kadar etkiliyor ki asıl yaşamın kısalma sebebi çevre mi olabiliyor?
kesinlikle, kesinlikle doğru. Telomerlerimizi çok kötü kullanmamız. İçerek kötü kullanıyoruz.
Yapacağız.
Eyvah. Strese girerek kötü kullanıyoruz.
Bizim pek çok izleyicimiz var ve sağlık söz konusu olduğunda da bizi dikkatle dinlerler.
Tabii ki.
Özellikle fitoterapi uzmanı olduğunuz için bize bugün söyleyeceğiniz özel şeyler, bizim izleyicilerimize özel neler var?
Hı. Tabii. Tabii, tabii, tabii. Nokta atışlarını yapalım yine.
Lütfen, çok mutlu olurum.
<laughs> Şak. Tabii ki. Şimdi fitoterapi bir kere e, her aşamada kullanılabilir. Kısaca özetleyerek söyleyeyim. Tek başına da bir tedavidir. Kemoterapi ile beraber de mükemmel bir ikili oluştururlar. Kemoterapiye çok destek sağlayabilir. E, bir kere e, insan sağlığının e, gerçek anlamda sağlıklı olabilmesi ve uzun ömürlülük e, söz konusu olabilmesi için psikolojik sağlık ve fizyolojik sağlık beraber olmalı bir kere. E, ikisi de birbirine çok bağlı. Çünkü biraz evvel e, söylediğim faktörlerin e, eklediğimiz e, olanlarından bir tanesi stres faktörüydü. Hı hı. Stres vücudumuzda birçok hormonu aktive ediyor çünkü. Adenokortikotropik hormon gibi, kortizol gibi, adrenalin gibi.
Ne yapıyor bu hormonlar?
Bunlar bağışıklık hücrelerine kötü işler yaptırıyorlar. Hmm. Şimdi bağışıklık hücreleri sizin emir kulunuz. Siz ne emrederseniz onu yapıyorlar. Bu hücrelere bu işler kötü işler yaptırıyorlar. Ama beta endorfin dediğimiz bir madde var ki bu bunları e, çok iyi yollara sevk ediyor. Çok güzel e, kansere karşı ve vücudumuza giren yabancı maddelere karşı koruyabiliyor. Bu da bitki içinde var işte. Bazı bitkilerde bu hmm. beta endorfin çok yoğun var. Dolayısıyla siz beta endorfin kullandığınız zaman hem kişi mutlu oluyor psikolojik olarak, e, stresten uzaklaşıyor. Beta endorfin bol salgılanıyor. Beta endorfin bol salgılandığı için hem bu biraz evvel bahsettiğim kötü hormonlar bloke ediliyor, hem de immün sistemin hücreleri üzerinde, bu lenfositler üzerinde de çok olumlu etki yapıyor. Üstelik bu etki karşılıklıymış. Bunu da yeni öğrendik.
Nasıl karşılıklı?
Bu lenfositler de bunlara teşekkür ediyorlar. Bunlar da beta endorfin salgılıyorlar bunun karşılığında. Yani karşılıklı böyle bir ilişkiye giriyor bunlar.
Bu da bizi daha güçlü, hastalıklara karşı daha da güçlü hale getiriyor, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle bu durumda.
Yani o zaman vücudumuza sürdüğümüz her şey de önemli mi? Sadece yediğimiz içtiğimiz değil aslında, kremler de.
Tabii tabii. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Fitoterapinin zaten önemli e, Komponentlerinden bir tanesi de kozmik e, fitoterapi ve aromaterapi dediğimiz koşullar.
Hı hı. Hı hı.
Sürme ve inhale etme, yani çekme şeklinde, akciğerlerimize çekme şeklinde de kullanabiliriz e, birçok fitoterapetik ajanı.
Hı.
Bunları kullanırken dikkat edeceğimiz noktalar şunlar. Steril olmasına dikkat edeceğiz. Bir de güneş etkeni çok önemli. Birçok fitoterapetik ajan güneşle aktive oluyor ve e, cildimizde istemediğimiz bir takım renk değişikliklerine sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla bu tip kremleri kullanırken daha çok gece kullanmaya özen göstermeliyiz.
Hı.
Gündüz kullanacaksak eğer güneş koruyucu kremlerle beraber bunları kullanabiliriz. Hiçbir sıkıntısı yok, sakıncası yok yani.
Güneş koruyucudan herkes bahsediyor. Güneş koruması çok mu önemli, çok mu değerli?
Ya güneş koruması şöyle söyleyeyim, bir takım
Ya kışın bile sürün diyorlar mesela, güneş korumasına dikkat edin diyorlar.
Şimdi bazı, tabii bu kadar bu konuyu abartmamak lazım. Şimdi deri hücrelerinin bazıları, özellikle melanositler, güneşlerden, güneşten etkilenen hücreler. Bunlar e, güneşle maruz kaldıkları zaman güneşe bir takım D N A yapılarında değişiklikler meydana geliyor. Ve bu yap-, değişiklikler sebebiyle bunlardan malign melanom dediğimiz e, bir deri tümörü ortaya çıkıyor ki oldukça kötü bir tümör. Deri tümörleri içinde en kötü tümörlerden birisidir diyebiliriz. Ama bunda da etkili olabilen, şimdi burada adını söyleyemeyeceğim komplekslikte bir takım bitkisel ajanlar var ki bunlar da e, birebir malign melanomu dahi tedavi ettiğine dair çok fazla yayın var. Fitoterapi yani öyle bir şey. Fitoterapiyi doğru kullanırsanız hastalığın hangi aşamasında olursanız olun, yani terminal döneme gelmiş, her yere metastaz yapmış, hiç önemli değil. Hastalarımız korkmasınlar bundan. Geç kalmaktan biraz korksunlar. Ne zaman biz e, ümidi kesiyoruz? Yemeden içmeden kesilip de artık dışarıdan biz destek veremediğimiz zaman bu hastalarda sorun yaşıyoruz.
Hmm.
Bu döneme gelmedikçe hiçbir hasta fitoterapiden e, yarar görmeyeceğini düşünmesin ve mutlaka başvursun. Bunlara her zaman e, kemoterapiyle beraber de olsa, tek başına da olsa çok güzel sonuçlar veriyoruz biz. Tarım Bakanlığı'ndan onaylı preparatlarımız var. Yalnız buna da dikkat etsinler kişiler. Tarım Bakanlığı bunlara onay vermek olması lazım. Hı hı. Bu e, katkı e, ürünlerini kullanmak için, besin katkı ürünlerini kullanmak için.
Peki hocam, yani muazzam şeyler anlattınız.
Çok teşekkür ederim.
E bir de güzel bir haberle başladık kanserle ilgili.
Sağ olun.
Onu tekrar söyleyin lütfen, öyle bitirelim.
Evet. Tabii. Şöyle söyleyeyim, tekrar anlatayım. Ee, kanser oluşmasıyla ilgili yolları öğrenmeye başladık. Bu yolları öğrendikçe de tümörlü, kanserli bir hücreyi tekrar normal hücre şekline dönüştürebildik.
İnşallah kimse hasta olmasın, kimse ağrı sancı görmesin, çekmesin.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz efendim.
Sağ olun.
Devam ediyoruz.